Yasemin, sen de benimle gel. Geliyor mu gelmiyor mu kendi gözlerinle gör hadi.
Hey Allah'ım!
Dur bakayım, dur bakayım. Belki de gelmiştir. Geldi işte, geldi. Gel bak, kendi gözlerinle gör.
Ay bana bir şeyler oluyor.
Otur şuraya, otur. Kalk Emine, kalk!
Ay! Ne oluyor ya? Birisi beni dürtüyor.
Hay Allah, duydum, duydum!
Ne oluyor? Bu gürültü ne?
Emine! Merdivenlerden düştü. Melek! Siz inin bakın şuna, ölmüş mü?
Ya bunun dili tutulmuş, konuşamıyor.
Ne olmuş ona, bir yeri kırılmış mı?
Yo, sadece... Gelme!